Cidden harika oldu bu arada. Ama böyle yapabileceğimi ben bile düşünmemiştim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Christmas iki oynuyoruz. Bu insan arkadaşım olmuş, bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim.
Evet, şimdi day bir diyor. Gün biri toplayalım, tamam. Evet. Şimdi bunlar ne böyle? Buradaki her şeyi yeni yıla göre hazırlayacağız. Tamam, baştan başlıyorum o zaman. Bu ne böyle? Oha, bunu böyle boyuyoruz. İlk öncelikle yeni yıl için resim çiziyorum. Arkadaşlar gerçek hayatta da böyle şeyler yapabilirsiniz. Gerçekten eğlenceli vakit geçirme yöntemi. Yani böyle kağıda falan, aynen bu şekilde. Evet, bu arada aşırı derecede keçeli kalemsiz çıkıyor. Evet, şimdi kırmızıyla burnunu ve evet arkadaşlar P K X D videolarımı izliyorsanız Maya'nın yavrusu rengiyle biliyorsunuz. Maya'nın yavrusunda. Hop. Evet. Bence her şey tamam. Güzel. Güzel. Evet, ilk şeyi tamamladık arkadaşlar. Good job diyor. Ee, daha fazlası böyle diyor. Şimdi bu ne olacak bu? Ha, değişik bir şey olacak ama pek anlamadım. Bir çocuk olacak sanırım. Ya da Noel Baba mı? Yok, Noel Baba böyle olmaz. Evet. Şöyle boyayalım. Tamam. Aa, Noel Baba'ymış. Evet. Oha. Tatlı ama. Evet. Hadi bakalım Noel Baba. Noel Baba'nın gözü mavi miydi ya? Evet, tamam. Bu kadar yeter. Biraz da başka şeyler yapalım. Buradan işte devam ediyorum. Şimdi burada ne var? Ha. Böyle odunları buraya diziyorum. Şimdi ateş yakmamız gerekiyor yeni yıla, yeni yıl için. Güzel. Aa, bunlar ne böyle? Aa, dekore ediyoruz. Çok iyi. Tamam ve oldu. Aynen böyle çok güzel oldu bence. Hem bu bitti. Bekle, şimdi şunlardan şunu seçelim. Aynen bu çorapları böyle sıralamak istiyorum. Ve evet, bence harika. Harika oluyorlar bence. Aa, duvarları süsleyebiliyor muyuz? Bir dakika. O zaman şöyle süslerim ben bunları. <laughs> Aynen. Çok mantıklı, tamam. Aynen böyle. Şimdi bunlar neymiş? Bir bakalım. Bunlardan çıkmıyor ama. Ha. Şöyle. Evet, wow, güzel yaptım bu arada.
Heh. Ee, bunu nasıl yapabilirim? Şöyle yapabilirim. Evet. Gayet iyi. Bunu da böyle yapsam. Bu yakışmadı mı acaba? Bunu çöpe atabilirim. Tamam, bu yakışmadı. Şöyle bir şey yapabilirim. Şuraya... Aa, aklıma fikir geldi. Bunu asıp çorapları bu şekilde yapabilirim. Ama olmadı <laughs> sanırım. Aynen. Böyle çok daha mantıklıydı. Tamam, bunu da çöpe atmasın. Evet. Bence gayet güzel oluyor şu anlık. Tamam. Ya gerçekten çok güzel. Ev böyle olsa gerçekten ne güzel olur değil mi? Ama bu kadar şey değil ev. Yani ev bu kadar iyi süsleyemiyorsunuz. Yani elinizden gelmiyor. Yani benim elimden de gelmiyor açıkçası. Şöyle modern tatlı dursun diye bunu hemen yanına koyuyorum. Bir de şöyle bir mum var. Bunu şu tarafa koymak istiyorum. Evet, bence gayet güzel oldu. Şimdi de var bunlardan. Aa, bunları çok seviyorum. Bunları cidden çok seviyorum. Şöyle. Tamam. Bakın biraz zamanınızı alıyor ama güzel oluyor yani. Güzel dekore ettik. Bir dahaki girdiğimde bir şey olmazsa var ya. Evet. Şunlardan da koyuyorum. Bunlar nasıl bir süs böyle ya? Şimdi daha hiç olmadı bu arada.
Çabuk ama.
Daha beş dakika oldu.
Biliyorum.
Şimdi bunu büyütemiyor muyuz bu arada? Aa, büyütemiyoruz. Bir dakika, o zaman kurdeleyi buraya takmak istiyorum. Tamam. Güzel çanlar. Aa, yıldız. Çok güzel. Tamam, bence gayet güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? <gasps> Melek, bu da çok güzel. Hayır hayır, bunu bozuyorum az kalsın. Melek. Aynen, bir tane daha koyalım. Bu da burada olsun. Bence çok güzel oldu. Son olarak tablo tabii ki. Bu çoraplarla süslü olsun. Diğer yere de tablolar ekleyelim değil mi? Tamam. Bence harika oldu. Ne dersiniz? Aa, bu bizim boyadığımız rengi iyi değil mi ya? Bunu da böyle asmışız şakadan. Evet, en güzellerinden biri de bu tabii ki. Bakın. Evet, dekorum bu kadar. Beğendiniz mi? Harika oldu bence. Bakın aynen öyle. Şimdi giyinme vakti. Evet, hadi bakalım. Hazır mısınız? Çorap Ne renk olsun? Bir bakalım. Çoraplarımız beyaz olsun bence. Şimdi etek ne? Etek yok mu? Ha, elbise tamam. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bekle. Bu mu? Bu mu? Bu daha iyi. Bu mu? Bu mu? Ee, kararsız kaldım. Bu daha iyi sanırım. Bu yılbaşına uygun değil zaten. Şu güzel. Yok, bu değil. Bu güzel. Evet, bu güzel. <laughs> Tamam, şimdi oldu. Ve toka takıyoruz tabii ki. Aa, çok yakıştı. Böyle bir şey de var ama bu o kadar güzel durmuyor. Bu var. Tamam, en güzeli budur. Bunu takalım. Ha, böyle bir bere takabiliriz ama yok, bere takmayalım. Eldiven takabiliriz. Tamam. Mont. <laughs> Ha, çok güzel oluyor. Ama arkadaşlar evin içinde olacağı için bu kız. Aa, çok güzel. Hadi bunu tak. Oha! Çok güzel oldu gerçekten. Eline ne tutsun? Şeker mi? Ne tutsun? Bunu tutsun, tamam. Çok güzel. Kız hazır. Tamam. Bu ne? Tamam, yemek yapacağız. Yeni yıl yemeği, inanmıyorum. Tamam. Şunları da basalım şekilleri. Şimdi bunları yerleştiriyoruz. Güzel. Nereye? Ha, buraya. Buraya. Evet ve tamamladık. Şimdi de fırına atıyoruz. Şöyle. Hemen başlattık. Evet, bu ne? Aha. Cidden, cidden böyle mi oluyor? Tamam, güzel oldu ama. Bu da bilemedim. Hayır hayır hayır. Ha, bunları bekle, çöpe atalım o zaman. Olmadı mı var ya? Güzel oldu. Evet, tamam. Hayır ya, güzel olmuştu. Neden öyle bir şey oldu şimdi? Güzel oldu. Ha, tamam. Şimdi çikolata sosu ha. Aa, bunlar <gasps> çok güzel. Evet, bunlar kimin suratına böyle yapıyor? Hı. Yok, birinin suratını böyle yapmam. Bu güzel bir surat değil. Bu kızın suratı olsun. Tamam. Evet. Tamam, bu da kızda olsun. Bence çok iyi oldu. Şöyle bir şeyler sıksak yalnız iyi olur. Hmm, evet. Yıldız. Bir tane daha yıldız böyle. Şundan sıkalım. Bir de böyle yapalım. Hmm, bakın. Aynen güzel oldu. Bunlar ne renk olsun? Sarı en güzel duruyor. Aa, böyle renkler de olabiliyor. Tamam. Bakın ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dakika. Bekle, şunu bir şey yapalım. Güzel ve bu şekilde yapacağım. Harika olacak.
Cidden harika oldu bu arada. Ama böyle yapabileceğimi ben bile düşünmemiştim.
Bence harika oldu arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli bence. Hepinizin yeni yılı umarım çok güzel geçer. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.